Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere evde telefon soğutucusu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu gördüğünüz bir bilgisayarın işlemci fanı. Yani bilgisayarcılarda bulunur işlemci fanı, hani hurdalıkta falan. Orada bulabilirsiniz. Bir bilgisayarcıya gittiniz varsayıyorum. Şu fandan bir tane aldınız. Bir tane de şarj kablosu. Evet, bildiğimiz normal şarj kablosu. Hani işinize yaramayan ya da yavaş doldurduğunu düşündüğünüz falan olursa onu alıyorsunuz. Kabloyu kesiyorsunuz ucundan. Sonra şurada gördüğünüz kabloları bir siyah ve kırmızı. Bu telefon şarj kablosunda iki tane daha renk var. Yeşille beyaz sanırım. Onlar işimize yaramayacaktır. Sadece kırmızıyla kırmızıyı, siyahla siyahı bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben telefonu kılıfla kullanıyorum. Şu gördüğünüz aparat yapışkan demirden. Telefoncularda bulunur zaten. Uygun bir fiyata alırsınız. Yani siz kılıfla kullanmıyorsanız eğer normal telefonun arkasına da yapıştırabilirsiniz. Şunu alıyoruz bir tane. Telefonun kılıfına ya da telefona takıyorsunuz. Şimdi şunlar, şu üç tane mıknatıs arkadaşlar. Bu mıknatıslardan nereden bulabilirsiniz? Kırtasiyelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. 2-3 tane alırsınız. Bir 10 lira falandır. Yani o civarda bir şey. Şimdi aldığınız zaman önce bir işte fanı takın. Hangisi soğuk tarafsa onu telefonun arkasına gelecek şekilde ayarlayacaksınız. Büyük ihtimal şurada yazılar var. Hani orası soğutuyor. Hani soğuk hava veriyor. Şimdi şu ben daha önce metal koydum buraya sağlam olsun diye. Siz metal bulamazsanız bir tane silikon ya da yapıştırıcı falan 404 tarzında bir şeyler. Oraya mıknatısı yapıştırın arkadaşlar. Çünkü kayma yapmasın. Daha sağlam olur. Hani bu işlemi yaptıktan sonra şimdi şu şekilde gelecek şekilde bakın tuttu arkadaşlar. Görüyorsunuz çok sağlam. Hani hemen soğutuyor. Şimdi bu 12 volt çok da güzel soğutuyor. Bilginiz olsun. Hani hem eliniz terlemez hem de telefon soğumaz. Şimdi şunu bak, gördüğünüz şarj adaptörü takalım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Sesini duyabiliyorsunuz. Yani şu şekilde benim telefonum ince olduğu için ben kılıfla oynamaya alışkınım. Hani kılıfla dahi güzel soğutma yapıyor. Hani gidip de 1000 lira, 500 lira verip de bilmediğiniz soğutucuları almaktansa şu tarz bir şey yapabilirsiniz. Çok iyi olur. Hani hem mıknatısı bulabilirsiniz hem de arkadaki mikrofon şeyi aparatı bulabilirsiniz. Hani şöyle güzel bir şey yaparsınız.